Gözyaşları bir sırdır, gülümseme bir sır ve bir sırdır aşk. Aşkımın gülümsemesiydi gözyaşları o gecenin. Öykü değilim anlatasın, şarkı değilim söyleyesin, ses değilim işitesin, bilebileceğin bir şey, görebileceğin bir şey değilim. Ortak bir acıyım ben, haykırsın beni sesin. Ağaç ormanla konuşuyor, ot ovayla, yıldız kainatla ve ben seninle konuşuyorum. Adını söyle bana, elini ver bana, lafını söyle bana, kalbini ver bana. Ben köklerini anladım senin, senin dudaklarınla konuştum tüm dudaklara ve ellerin tanıdıktır ellerimle. Aydınlık tenhalarda seninle ağladım. Yaşayanlar için karanlık mezarlıklarda seninle söyledim en güzel şarkıları. Çünkü bu yılın ölüleri en aşık yaşayanlardı. Ellerini ver bana, tanıdıktır ellerimle ellerin. Ey geç bulunmuş, seninle konuşuyorum. Bulutun tufanla, otun ovayla, yağmurun denizle, kuşun baharla, ağacın ormanla konuştuğu gibi. Köklerini anladım senin. Çünkü tanıdık sesimle sesin.